Evet, Kova burcu, yükselen veya ay burcu Kova olanlar için Ocak ayının neler getireceğini öğreniyoruz. Bakalım, cesaret, güç, keskinlik, aile, aşk. Ay çok güzel çıktı. Mahkeme. Evet arkadaşlar, siz artık aşka cesaret ediyorsunuz. Yani şu zamana kadar yaşadıklarınız aşk falan değildi, kusura bakmayın. <laughs> Gerçekten kalbinizi açma cüretine giriyorsunuz çünkü muhakeme ediyorsunuz artık. Aile konusunda belli sorunlar çözülmüş olabilir artık. Bu konuda keskinleşiyorsunuz. Yani bir aile kurmak için keskinleşmek de olabilir bu. Aileniz artık güvende, işte bana muhtaç değiller diye düşünme konusunda da emin oluyorsunuz artık. Size bir güç geliyor arkadaşlar. Ocak ayından itibaren yeni bir ben doğuruyorum diyorsunuz. Aslan teması da çıkmış zaten. İçgüdülerinize, enerjinize, hareketinize, yani ateş zaten aslan ateş grubunu temsil eder. Enerjinize, iç cesaretinize, gücünüze artık güvenmeye başlıyorsunuz ve kalbinizi açıyorsunuz. Yani bu gerçekten ilahi aşk enerjisinin yüklenmesi de olabilir. Birazdan detay alacağız. Fakat muhakeme etmeyi unutmayın. Bu hareketli hayat içerisinde oradan oraya savrulmadan kendinizi akışa teslim ettiğinizde aşk enerjisinde, sevgi ve şefkat enerjisinde olmanız gerektiğini unutmayın. Devam ediyorum. Biraz detay alacağız. İmparator. Aslan üzerine imparator attı. Sanki aslan burcu. Arkadaşlar kova burçları. Kova burcunun zıttı biliyorsunuz aslandır ve kova burcunun aslında gölge yanı aslandır. Lütfen egolarınıza yenik düşmeyin. Yani bunu net söylemek zorundayım. Çünkü şimdi bu aslan cesareti çıktı. Yani aslan burcu diye değerlendirebiliriz. Çünkü üzerine imparator da çıktı. Kova burcu, karşıt burcu olan aslanın gölge yönüne lütfen düşme. Ya da belli çatışmalar olacak, lütfen kendi değerini bil diyor. Bu çatışmalar içerisinde kendini kaybetmemek için kendi öz değerini saklı tut, kendinde kalsın. Lütfen neşede ve mutlulukta kal diyor sana. E, muhakeme etmen gereken, belki gerçekten mahkemeyle ilgili durumlarda olabilir. Bu arada mahkemesi olanlar için neşeli, mutlu bitecek bir kart bunlar. E, belli çatışmalara girebilirsin ya da birlikte kalabalık yapılan aktivitelere girebilirsin diyor. Bu bayağı hareketli çıktı zaten sizin bu süreciniz. Mutlulukta kalın, şefkat, aşk enerjisinde kalın, çatışmalara pek girmeyin ve aşırı egoda yapmayın diyor size.